Kapsamlı biyografi, Mustafa Kemal Atatürk. Birinci erken yaşamı ve eğitim yılları 1881 ila 1905. Birinci. Doğumu ve çocukluğu. Mustafa 1881 yılında, kesin doğum tarihi bilinmemektedir, Selanik'te doğdu. Babası Ali Rıza Efendi kereste ticaretiyle uğraşan, annesi Zübeyde Hanım ise geleneklerine bağlı bir ev hanımıydı. Eğitimine geleneksel mahalle mektebinde başladı, ancak babasının isteğiyle daha modern bir okul olan Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. Babasının erken vefatı, annesiyle birlikte dayısının çiftliğine gitmesine neden oldu. İkinci. Askeri okul kararı, askerlik mesleğine duyduğu büyük ilgi nedeniyle annesinin karşı çıkmasına rağmen askeri okullara devam etti. Selanik Askeri Rüştiyesi Ortaokulu, bu okulda matematik öğretmeni, üstün yeteneği nedeniyle adının yanına Kemal adını ekledi. Manastır Askeri İdadisi Lisesi, bu dönemde edebiyat, tarih ve özgürlük düşünceleriyle tanıştı. Namık Kemal ve Tevfik Fikret gibi aydınların eserlerini okudu. İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi, 1899'da İstanbul'a gelerek askeri eğitimini en üst düzeyde sürdürdü. Özellikle Harp Akademisi'nde ülke sorunları ve siyasetle yakından ilgilendi. 1905 yılında Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. İkinci. Askeri kariyeri 1905 ila 1919. Birinci. İlk görevler ve siyaset, akademiden mezun olduktan sonra ilk görev yeri olan Şam'a atandı. Burada Vatan ve Hürriyet adlı gizli bir cemiyet kurdu. 1907'de Selanik'e atandı ve İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye oldu. Ancak ordunun siyasete karışmasına karşı olduğu için zamanla cemiyetten uzaklaştı. İkinci. Büyük savaşlardaki kahramanlıkları, Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş döneminde kritik cephelerde görev aldı. Trablusgarp Savaşı 1911 ila 1912, İtalya'nın işgaline karşı yerel halkı örgütleyerek Derne ve Tobruk'ta başarılı direnişler gösterdi. Balkan Savaşları 1912 ila 1913, Doğu Trakya'nın düşman işgalinden kurtarılması için çalıştı. Birinci Dünya Savaşı 1914 ila 1918, askeri dehasını tüm dünyaya kanıtladığı cephedir. Çanakkale Cephesi 1915, Anafartalar Grup Komutanı olarak düşmanın Seddülbahir'den Conkbayırı'na kadar ilerleyişini durdurdu. Başarısı Çanakkale Geçilmez Destanı'nın yazılmasında kilit rol oynadı. Kafkas Cephesi 1916, Rus ilerleyişini durdurdu ve Muş ile Bitlis'i geri aldı. Bu başarısıyla Tuğgeneral rütbesine yükseldi. Suriye Cephesi 1917 ila 1918, Alman Generali Falkenhayn'ın yerine Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'na getirildi. Mondros Mütarekesi imzalandığında bu cephedeydi. 3. Milli Mücadele ve Kurtuluş Savaşı 1919 ila 1922.
1. Samsun'a çıkış, 19 Mayıs 1919. Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkan Osmanlı İmparatorluğu, Mondros Mütarekesi ile fiilen sona ermiş, Anadolu işgale başlamıştı. Mustafa Kemal, işgallere karşı direnişi örgütlemek amacıyla resmi görevi Ordu Müfettişliği adı altında Samsun'a çıktı. Bu hareket, milli mücadelenin başlangıcı kabul edilir. 2. Kongreler ve örgütlenme. Samsun'dan sonra Havza, Amasya, Erzurum ve Sivas'a geçerek halkı ve yerel direniş örgütlerini birleştirdi. Amasya Genelgesi Haziran 1919, vatanın bütünlüğü, milletin bağımsızlığı tehlikededir ve milletin istiklalini yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır maddesiyle mücadeleyi ulusal iradeye dayandırdı. Erzurum ve Sivas Kongreleri, Temmuz-Eylül 1919, milli sınırlar içinde vatanın bir bütün olduğu kararı alındı, manda ve himaye kesin olarak reddedildi, temsil heyeti kuruldu. 3. TBMM'nin açılışı ve başkomutanlık. 23 Nisan 1920'de Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi, TBMM açıldı. Mustafa Kemal, Meclis Başkanı seçilerek milli mücadelenin siyasi lideri oldu. Sakarya Meydan Muharebesi, Ağustos-Eylül 1921. Yunan ordusu Ankara yakınlarına kadar gelince meclis kendisine başkomutanlık yetkisini verdi. Savaşı kazanarak düşmanı geri püskürttü ve kendisine TBMM tarafından Gazi unvanı ile Mareşallik rütbesi verildi. Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi, Ağustos 1922, ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri, emriyle Türk ordusu kesin zaferi kazandı ve işgal kuvvetlerini yurttan attı. 4. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulması ve devrimler, 1923 ila 1938. 1. Cumhuriyet'in ilanı 29 Ekim 1923. Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanmasının ardından siyasi sistemin tamamen yenilenmesi gerekiyordu. 1 Kasım 1922'de saltanat kaldırıldı. 29 Ekim 1923'te Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi ve Mustafa Kemal Atatürk ilk Cumhurbaşkanı seçildi. 2. Köklü değişimler, Atatürk devrimleri. Atatürk, ülkeyi çağdaş medeniyet seviyesine çıkarmak amacıyla bir dizi köklü reform başlattı. Bu devrimler, altı temel ilke, cumhuriyetçilik, milliyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik, inkılapçılık üzerine kurulmuştur. Laikliğe geçiş, 1924'te halifelik ve şeriye ve evkaf vekaleti kaldırıldı. Eğitim reformu, 1924'te Tevhid-i Tedrisat Kanunu Eğitim Birliği ile eğitim laik ve merkezi hale getirildi. 1928'de yeni Türk harflerinin kabulü, harf inkılabı ile okuma yazma seferberliği başlatıldı. Hukuk reformu, 1926'da İsviçre Medeni Kanunu'ndan esinlenilen Türk Medeni Kanunu kabul edilerek kadın erkek eşitliği sağlandı. Toplumsal alanda değişimler, 1925'te şapka ve kıyafet inkılabı, 1934'te soyadı kanunu ve aynı yıl kadınlara milletvekili seçme ve seçilme hakkı verilmesi. 5. Son yılları ve ölümü, 1934 ila 1938.
Birinci. Atatürk soyadı, 1934 yılında TBMM, kendisine Türklerin atası anlamına gelen Atatürk soyadını verdi ve bu soyadının başkaları tarafından kullanılması yasaklandı. İkinci. Dış politika. Atatürk, yurtta sulh, cihanda sulh, yurtta barış, dünyada barış ilkesini benimseyerek komşularla iyi ilişkiler kurmaya önem verdi. Türkiye'yi uluslararası kuruluşlara Milletler Cemiyeti dahil etti ve Balkan Antantı, Sadabat Paktı gibi bölgesel barış anlaşmalarına öncülük etti. Üçüncü. Ölümü. Uzun süredir karaciğer rahatsızlığıyla mücadele eden Mustafa Kemal Atatürk, 10 Kasım 1938 tarihinde saat 9.05'te İstanbul'daki Dolmabahçe Sarayı'nda vefat etti. Cenazesi 21 Kasım 1938'de Ankara'daki Etnografya Müzesi'ne defnedildi. 10 Kasım 1953'te ise ebedi istirahatgahı olan Anıtkabir'e nakledildi. Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı, bir imparatorluğun yıkılışından modern bir ulus devletin doğuşuna giden süreci kapsayan askeri ve siyasi dehanın ender örneklerinden biridir. Atatürk'ün hayatının bu detaylı özetinden sonra, özellikle cumhuriyetçilik ilkesinin hayata geçirilmesi veya harf inkılabının sonuçları gibi belirli bir konuya odaklanmamı ister misiniz?